Öncel.
Wow.
Beni buraya,
Çok güzel açmadım.
beni buraya kim getirdi? Arkadaşlar selam.
Hello.
Neden buradayız?
Biz de bilmiyoruz.
Ne biliyorsun anne etmediğimi?
Damdan mı düştü?
Abi,
Ayrı düştük abi.
Evet.
Oh. Çok şükür.
şunun söylediği atasözü gibi laf vardı ya, onu hatırlamaya çalışıyorum.
Hangisi?
Amaçsız olan bir şey yoktur muydu?
Amaçsız hiçbir şey yok.
Heh, amaçsız hiçbir
Doğru.
Ben bile unutmuşum söylediğim şeyi.
şey yok.
Ya. Aynen. Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Şimdi ne olmuş biliyor musunuz? YouTube'da algoritma değişmiş. YouTube artık yeni potansiyeli olan içerik üreticilerini daha çok ön plana çıkartacakmış. Yani bu da bize bir kazanç kapısı demek.
yedi yüz elli milyon.
Böyle bir şey de ben bekliyordum. Çünkü biz öncesinde YouTube'a başlamıştık ablanızla birlikte. O zamanki imkanlar bundan tam altı sene önce, hatta yedi sene önce çok güzel ilerledik ama o zamanki imkanlar ve iş yoğunluğundan dolayı devam edememiştik. Evet, şimdi sizlerin ittirmesi ve kaktırması sonucunda yeni programlara başlıyormuşuz. Neler yapacağız bilmiyorum ama tabii bunları umuyorum ki planlamışsınızdır değil mi? Beni buraya boş boşuna oturtmamışsınızdır.
Evet abi, boş yere lop tutmadım.
Evet.
Evet.
Dümenci şerefsizler seni.
Hayır, defterimi getirdim evde.
Allah razı olsun abi.
Neyse, yarın e, göreceğiz artık, yarınki şeyle birlikte ne olacağını göreceğiz. Arkadaşlar, aa Sudem sigaraya başlamış.
Batıkan!
Niye Batıkan? Bu çocuğun anası babası Batıkan mı? Oğlum Batıkan bana da karışıyor. Zaten değişik bir tip oldu başımıza artık.
Küçük.
Batıkan'a biliyorsun ki Yeşilay'dan teklif geldi. İyilik muhbiri teklifi.
Bir an şey diyecek zannettim. Bağımlı olarak gel başladım. <laughs>
<laughs> Şey vardı, hatırlıyor musunuz? Alo yüz yetmiş bir miydi sigarayı bırakma hattı?
Evet evet.
yüz yetmiş iki değil, Alo yüz yetmiş iki.
<laughs> Alo yüz yetmiş bir. Ya kaçsa kaç şimdi yani, şimdi sen de.
Hadi iki olsun.
Alo yüz yetmiş bir mi? Evet. Geçerken iki paket sigara bıraksanız. <laughs> Sigarayı bırakma. Neyse.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Ya Rabbi, ne sanatçılar var şarkıları emekler olmadığı için dinlenmiyor. Ne sanatçılar var emek verdiğin için şarkıları dinleniyor. Bu da çok önemli bir nokta. Aslında olması gereken bir şey.
Maruz.
Maruz ulan bir susun. Değerli meslektaşlarım, lütfen ama lütfen bu piyasayı domine etmeye çalışan organizatör olur, kuaför olur, make-up olur, efendime söyleyeyim gelinlikçi olur, abiyeci olur. Bir tanesi de orada oturuyor gelinlikçi. Onların preslerine lütfen ama lütfen maruz kalmayın. Neden? Ya kardeşim, gidiyorsun bilmem kaç bin liralık makineyi alıyorsun. Sonra bu makineyi taksitle vesaire ya da bir şeyle aldığın için ödemeye çalışıyorsun. Anlıyorum seni, iş yapmak istiyorsun ama artık her yıl binlerce organizatör, gelinlikçi vesaire tarafından kandırılıp da emeğini heba etme. Gidip de kimseye bedavaya tanıtım filmi çekme. Gidip de kimseyle bedava işbirliği yapma. Yani Bunu neden yapıyorsun? Senin bu işe harcadığın para kadar bu insanlar bu işe para harcamayıp, senin yorulduğun kadar yorulmayıp bu insanlar senden daha fazla para kazanıyor. Yeter ya. Bu ne böyle oğlum? üç tanesi beş tanesi yazıyor bana. E Kadir Bey biz sizi çok beğeniyoruz. Ben de sizi beğeniyorum. Tamam beğendik. Ben beğeni attım işte, tamam bitti yani sana. E ne istiyorsun? Ya vallahi biz sizin hayranınızız. E bunu bu, bu arada bu muhabbeti bilen şey de var. O gün orada bulunan başka bir benim kendi gelinlikçim, kardeşim Çağla'cım, selamlar burada. E, o da yanımızda yani, olmasa şey yapmaz. Geldi benim ofisime, oturdu böyle, tamam mı, siz gibi. Ah dedi Kadir Bey, ben sizin çok hayranınızım. Geberiyorum sizin için. Çektiğiniz klipler bir harika yaptı. E dedim tamam okey. Tamam ne olacak? E biz çeker misiniz? E, tamam çekerim, şu para. Nasıl yani? Ulan ne demek nasıl yani? Benim işim bu, çekme. Ulan fotoğraf çekmek için para alıyorum zaten ben. Fotoğrafçının para kazandığı yer bir arşiv. Arşivi tutarsın elinde. Tamam mı? Adam seneler sonra kaybeder gelir. Bir çekim parası daha öder sana ki bu böyledir abicim yani. Yığınla para harcıyoruz biz bu depolama işine. Anlatabildim mi? İçeride kaç tane hard disk var? Bir yığın hard disk var, kendiniz görüyorsunuz. Ya da adam çekim yapıyor, bundan para kazanıyor. Senin para kazanma alanın olan bir şeyden, yani sen buradan para kazanın, kazanmaya çalışırken kalkıp da birisi sana gelip ya kardeş işte sen de bizim tanıtımımızı yap. Gelmesin kardeşim kimse bana böyle. Size de gelmesin. Yani bunu her şeyden önce kardeş sen bu işten para kazanıyorsun. Parasız deklanşöre basmaman gerekiyor. Bilmiyor ki bu işi yaptırmak isteyen de. Bu işin bedelini öderse, beğenmezse bunun hesabını sorabilir. Çünkü o gün o tanıtım için o da para harcayacak. Anladınız mı demek istedim? Ki maalesef böyle bir furya başladı. Arkadaşlar lütfen üç tane beş tane fazladan iş almak için kimseye boyun eğmeyin. Saçma sapan ortamlara girip saçma sapan dedikodularla seviyesiz seviyesiz, kültürsüz kültürsüz işlerin içerisinde yer almayın. Çünkü artık ben altı sene olmuş İzmit piyasasında, yedi, yedi sene mi oldu biz? Kaç oldu? Lanet olsun yetmiş sekiz yıl gibi geldi bana gerçi. <laughs> sekiz sene olmuş. Tamam son iki senedir İzmit piyasasında değil, İstanbul'da kurumsal işlerde çok daha fazla iş yapıyor olabilir. Sonuç olarak burada da iş yapmaya devam ediyoruz. Lütfen ama lütfen emeğinizi heba etmeyin, hiçe saymayın. Kalkıp gidip de kimsenin kölesiymiş gibi davranmayın. Kimse de sizin sahibiniz değil, kimse de size parmak sallayamaz. Bu niye böyle bir şeye döndü ya?
Abi bir bölümde bayağı herkesi salladık
Bu,
Bir bir
ya.
bu, bu, bu niye böyle bir şey döndü ya?
Abi stüdyoyu öbür tarafa alsak daha iyi olur. Çünkü arka pencere ne bileyim daha güzel olabilir dekorasyonu.
Ee, sonra zabıta otuz dört Adana Denizli Ceyhan sağa çek.
<laughs> Sağ mı çekti?
Aracını kaldır.
<laughs> Oğlum ben burada <laughs> balkondan zabıtaya saksı fırlattım. <laughs> Çünkü bak bir dakika şimdi bak geçen gün yaşadığımız bir olay var Mertcan'la. Hatırlıyor musun? Dedim ki Mertcan kalk şu camı kapat, bir tane tofaş geçiyor, rezonans yapıyor, kafamın içinde çınlıyor. Harbiden başımı döndürüyor. Şüphelendiğim durum da böyle vertigosal vari bir şey ama vertigo değil eyvallah. O rezonans dalgaları böyle böyle, böyle kulağıma geliyor. Böyle tofaşların özellikle doksan üç cimri karbüratörlerdir bak, <laughs> tamam mı? O böyle Diye bir sesi var ya.
Evet abi.
O böyle çarpıp böyle bizim dükkanımız kocaman olduğu için ve yüksek tavan olduğu için dükkanımız çok güzel.
<laughs> Evet abi.
<laughs>
Herkesi bekleriz.
Abi dükkanın içerisinde o, yani benim ofisimin kısmında ön tarafta camlarımız da bizim büyük olduğu için çok fazla rezonans yapıyor, rahatsız ediyor. Şimdi biz burayı öne taşırsak, tamam mı? Ne olur biliyor musun? Gelir zabıtanın bir tanesi, ortada hiç kimse yokken sırf böyle gıcıklığına kalk diye basar ona, ben ona bir daha saksı atarım. Çünkü bak saksı atılır mı? Atılmaz kardeşim ama bak bebek olabilir uyuyor. Tamam, hasta olabilir. Buna gelirsin bir kere dırt dersin. Gitmiyor adam. Çek fotoğrafını git. Yaz cezanı git. La oğlum buna otuz dakika böyle zar zar basmanın bir alemi yok.
O zaman saksıya kedi.
Anladın mı? Yani <laughs> her şey, her şeyimiz abartı ya. Her şeyimiz abartı. Senin altına bu şeyi verdiler diye ne deniyor buna? Siren.
Siren.
Siren diyebiliriz buna, değil mi?
Evet.
Yani senin eline bu sireni verdiler diye gelip aynı yerde on beş dakika boyunca yirmi kez böyle sirene basmanın hiçbir alemi yok. Adam gitmiyorsa yazarsın cezasını, çekersin gidersin.
Evet.
Yani çok gereksiz, saçma sapan, amaçsız şeyler. Bu arada saksı falan da fırlatmadım. Ama tabi basma, lütfen basmayız beyefendi artık bu kornaya. Dedim. <laughs> Saksı atmadım ama.
Sizin arkada mı bastığınız korna?
Belediyeden ceza yemeyelim.
Yani saksı falan atmadım yani. Ama yani
Atmayacağım da değil.
atmayacağımız anlamına gelmez. Ama bu hayatta her şey için böyle ki.
Tabii.
Yani ondan sonra olabilecekleri kaldırabileceksen istediğin her şeyi yapmakta özgürsün. Yani sonuç olarak bu insanoğluna bahşedilmiş bir özellik, doğru mu? Nedir bu? Kendi nefsinle ve isteyerek bir şeyleri yapabilmek. Şimdi sen bana oradan küfredebilirsin mesela. <laughs> Ama sonrasında olacaklara karışamam. Anladın değil mi? Yani İfade özgürlüğü diye bir şey var ama ifade ettikten sonra olacaklara karışamam.
Tabii ki abi.
Ya arada bir şey gördüm. Küçük Su Kasrı bir saatlik çekim yirmi bin lira. Ihlamur Kasrı, Ihlamur Kasrı on beş bin lira, içeri giremiyorsun. Beykoz Mecidiye on beş bin lira. Maslak Kasrı on iki bin beş yüz lira. Pera Palas'ta çekim yapmak istiyorsan üç saat için iki bin euro artı K D V. iki bin euro artı K D V diyor.
Güzel para.
Euro.
Şey yapıyor. Yani euro bir de. Türkiye'de euro. Yani çok ilginç.
Euro.
Şey mi yapacağız acaba biz orada? Oteli ortak falan veriyorlar mı acaba?
Güle Erman'dan iki bin euro.
Yani bu saçmalık. Hadi şimdi bak.
Ay, gerçekten çok saçma bir durum bu arada.
Şimdi bak bir şeyi anlıyorum. Bura aslında benim devletimin, yani mensup olmuş olduğum Türk milleti olarak benim mensup olmuş olduğum devletin himayesi altında aslında benim vatandaşlarıma, yani bizlere tahsis edilebilecek ve tahsis edilmesi karşılığında sadece oraya girdiğinde verdiğin zararın tazmin edilmesini anlarım. Ya da işte oradan bir hizmet bedeli olarak bin lira iki bin lira alınıp da hani oranın da sonuç olarak temizlik su giderleri var. Burada kullanılmasını anlarım. Ama kardeşim ben bana ait olan bir yer için, eğer burası Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlıysa Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi malıdır. Doğru mu kardeşim? Ben burası için niye girip yirmi bin lira para ödüyorum? Film mi çekiyorsun? Ne yapıyorsun?
Normalde oraya giriş için bilet falan lazım değil mi?
Ya müze olur. Müzelere girerken normal müze kartına ya da müze ücretiyle gir hadi eyvallah. Bak
Zaten orada işte elektriğidir, suyudur falan onlar hesap edilerek yapılan şeyler değil.
Öğrenciye bedava.
şimdi Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ait olduğu için belki elektrik su parası da ödemiyor olabilirler bak.
Evet. E, tabii
Bununla ilgili biz kesin hüküm veremeyiz. Sadece bizim burada takıldığım nokta şu. Kardeşim ben anlamıyorum. yirmi bin lira bir saatlik bir çekim için ben sinema filmi çekmiyorum. Ya da ne bileyim ben oraya belgesel çekmeye gitmiyorum ki gitsem bile bir belgesel için bu paraları bir mekana vermek çok ilginç değil mi?
saçma.
Ama işte şöyle bir durum söz konusu. Şaka değil bu arada gerçekten. Bugün çok bilinen bir film platosu ki bence Türkiye'nin en büyük en güzel film platosu. İsim vermeyeyim. Ben oraya gittiğim zaman yarım günlük çekime klip için yarım gün için kırk bin lira para veriyorum. beş bin lira da yemek parası veriyorum. otuz kişiyi doyuruyorlar. Hani kırk beş bin liraya tertemiz elektrik, su her şeyi kullanıyorum. Etraftan salça olan kimse olmuyor. Rahat rahat çekim yapıyorum. Kliplerde vesaire ya da işte sanatçı kliplerinde bunu zaten yapıyoruz. Mekan kiralıyoruz eyvallah. Ama ben yarım gün için oraya kırk bin lira para veririm. Çünkü orası özel bir işletme ve adamın orada bir masrafı var, maliyeti var. Ama ben bana ait olan bir yer için bu parayı gelin damat çekmek için vermek zorunda mıyım? Değilim yani. Çok saçma. Hani ilginç geliyor bana.